Ben Hamza Atça. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Zula'da ses nasıl kısılır onu göstereceğim. Kısa bir video olacak ama sesi nasıl kısacağınızı size göstermek istiyorum. Şimdi oyuna giriş yapalım. Yaptık sayılır. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi hediye gelmiş, onu bir toplayalım. Ha, tamam. Hazırda bir hediyemiz var buradan. Hemen açıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi sesi nasıl kısacağınızı size gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar şurada ayarlar kısmına giriyoruz. Burada ana ses var. Bu şekilde kısabiliyorsunuz. Burada SFK'yi falan kısabiliyorsunuz. Arayüz sesi kısabiliyorsunuz. Yükseltebiliyorsunuz. Buradan ayarları yapabiliyorsunuz. Müziği bu şekilde yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Sesleri işte buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da hızlı mesajlar var. Buradan bölge temiz, selam falan. Buradan yazıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde burası da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün size bunu gösterdim. Ses kısılır ve yükseltilir. Onu gösterdim. Şimdi videoyu bitiriyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.